Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yepyeni Sıla Türkoğlu'dan yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Sıla Türkoğlu'nun en özel görüntülerini hemen sizlere de bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan muhteşem fotoğrafları hemen sizlere de sunmaktayım. Neler oluyor arkadaşlar? Yine bizleri şaşırtan özel görüntülerini sizlere de bölüşmekteyim. Hiç kaçırmadan izlemek için kanalıma geçidin. Sıla Türkoğlu'nun en özel fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Neler yaşanıyor arkadaşlar? Herkesi şok eden muhteşem fotoğrafları sizlere de bölüştüm. İzlemede kalın arkadaşlar.